Hop arkadaşlar, selamun aleyküm, canlı yayını açtım.
Ve aleyküm selam.
Ay canlı yayın diyorum aman oğlum. Videoyu açtım.
Ve aleyküm selam. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Ne? Hayırlı uğurlu olsun. Olsun.
Allah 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 kimseyi
<laughs> Sabre, sabredenlerle beraberdir.
Allah sabredenle beraberdir. Allah kimseyi gittiği yoldan geri döndürmesin. Ben ne konuşayım başla işte ya ama.
<laughs> Hay amına koyayım, ben de bir şey anlatacağım sandım.
<laughs> Ben ne anlatacağım, benim gibi boş biri ne anlatabilir?
<laughs> Sonradan o geldi aklıma amına koyayım benim de.
Hacı ben kimi davet ed- kimi şey yapıyorum ya, takip ediyorum.
Hal tay yeter artık Halil, yeter.
La Halil.
Yeter.
Lan takip et yazmıyor.
Yeter.
Takip et yazmıyor.
Atladık amına koyayım, biz atladık.
Bir aman bir olaysız bir günüm, bir olaysız.
Yazar mı? Sen ben amına koyayım ben seni.
Yok. Ya Emre küfür etme oğlum. Dur.
Sen oynayacağın oyunun ben baya. Adamla geldi amına koyayım.
Duygularımız karşılıklı. Emre ölmemeye çalış. Çünkü ben de hiç şuradan bir silah alabilsem çok güzel bir kışkırtma yapacağım arkadaşlara.
Bir baygın var. Adana bir baygın var.
Şuradan diyorum bir silah bulabilsem çok güzel, aşırı güzel bir kışkırtma yapmayı hedefliyorum.
Bir kişi daha aldım. Şu örümcekleri alak. Kanki şurada da örümcek var, alırsın ha.
Maşallah. Mermiden hızlısınız lan. İşaret edin, adamlar nerede? Arkalayayım.
Oradan al.
Marked a location.
Gerek mi?
Tamam. Tamam tamam bitti.
Bit. Yo, içeride adam var hala.
Dışarıdan biri sıkıyor.
İçeride de adam var. Tamam, içerideki gitti. Dışarıdan biri sıkıyor.
Değil mi?
Abi hassasiyet ayarlarım bozuk. Oynayamıyorum ki amına.
Orospu çocuğu.
Ya ben amına koyayım
Aha
Marked a
ya.
orada lan ne?
location.
Taşta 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 adam taşta.
Marked a location.
Hangi
Acil
Marked a location.
ananı sikeyim, ananı sikeyim.
acil işaret atayım amına koyayım ya.
Don't give up.
İşaret atayım amına koyayım, hangisi diyen ya. Adana ne yapıyorsun Adana?
Emmo adamı göremem diyorum. Kalktığım an şuradaki adamla beni vuracak bak.
Alana gidin, bir şey yapın, bana çağırın. Çağırın.
Shoulder sen çağırmaya gitsene amma.
Ben kaçayım ben.
Oğlum o taraf o tarafta
Kaçmak zorundayım.
Ben gidiyorum çağırmaya.
adam var diyen.
Evet.
O tarafta adam var diyen o tarafa gidiyen amına koyayım ya.
Ne yapayım? Ne yapayım? Arka, öbür tarafa doğru nasıl alayım?
Ben seni amına koyayım ya. Ben seni amına koyayım
Kavramaz açtım.
Tamam sakin, sakin gençlik.
ya.
I'm recalling a teammate.
Oğlum küfür etme etme.
I'm recalling a teammate.
Oyun oynuyor şurada. Ne Fatih? He?
Thanks. Thanks.
Çay mı? Bana deve.
O orospu çocuğun yanına atlamam mı ben şimdi?
Neredeydi? Gel beraber gidelim.
Ha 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 gel.
Marked a location.
Amına bir ölürüm bin dirilirim yapacağım adama şimdi amına. Örümceğim de gitti amına. Geldin mi Adana?
Benim adamlar nerede acaba? Geldim.
Abi taştaydı. İçeride içeride aşağıda. O şeye girmiş. Örümceğimi de almış. Dalak mı ya?
Aman amına koyacağım. Giriyor mu?
Girek. Adam şeyde çatıda çatıda. Onu ben alacağım Adana, ona dokunma. Onu ben aldım amına.
Tamam.
Bana bana oyun oynamayacağı adam amına koyayım.
Tamam canım benim.
Amcık. Sen kim lan göt?
Marked a location.
Göt değil.
Marked a location.
Bak göt değil. Biz kibar insanlarız. Göt ailesi.
Hı, göt lalesi. Amına kodumun göt lalesi.
Hı.
Ben amına kodum.
Biz gayet efendi.
O bu değil de ben örümceğimi alamadım. Örümceğimi kim çaldı amına koyayım?
Sanırım ben çaldım. Eğer orada yoksa.
Orada yok.
Orada yoksa ben çaldım.
Hani?
Botmuş herhalde.
Sür kaptan. Ya amına koyayım ya.
Dur ya.
Mumbo dur.
Sür. Hızlı geç.
Aa burada.
Hızlı geç. Bot taklidi yapalım. Hızlı geç. Çok iyi silah kullanırım arabadayken. Gel kanki gel gel. Bu saatten sonra loot'u boş ver.
Uzatılmış arıyor ya.
Ya boş ver uzatmış. Sen adam göster bana adam.
Sefa siktir git ya.
Ya bas kardeşim bas.
Lan Sefa istek atmış, onu oynadım az bekle diye.
Bak önümüzde.
Adam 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 karşıda.
Bas amına koyayım. Bas. Kaç kaç Adana kaç. Sikiyor Adana kaç. Lan burada durdu mu amına koyayım? Ya amına koyayım ben seni, burada durlu mu ya?
<laughs> Yaptı hadi ne dersin? <laughs>
Nasıl araba nasıl ateş ediyorsam adamların gözünü açamıyor amına.
Marked a location.
Adam gelmiş amına koyayım.
Adam burada.
Adana koru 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 koru.
Marked a location.
Lan ben bayıldım.
Adam gelmiş. Ananı sikeyim.
Önümde bile.
Buraya da adam gelmiş amına koyayım.
Ananı avradını satayım.
Buraya da adam gelmiş amına koyayım. Can yok.
Ben etrafından dolanacağım.
Nerede adam?
Adam zaten dolanıyormuş.
İşaret işaret.
Marked a vehicle.
Bilmiyorum bu ablalar da verdi.
Benim öldüğüm yerdeydi en son.
Lan benim yanıma da şu adam gelmiş oraya ha. İndi o pezevenk vurdu amına koyayım.
Değil mi ya?
Ya amına koyayım.
Bak şuraya.
Arkadan ateş ediyoruz bu çocuğu.
Aha burada motam.
Marked a location.
Bak gidiyor böyle.
Marked a location.
Cana baksana bir.
Marked a location.
Yok doğru diyor. Ben sana tarif edeyim. Hadi, hadi bir kola koy.
Dur sessiz ol bir. Bir sessiz ol. Ses sen bir sessiz.
Kapattım sesi.
Çatıya çıktı. Bakayım amına koyayım bakayım.
Lan bir göremediler ya.
Kanki çok güzel kaçarım amına koyayım. Kaç bir ben bir kaçma amına koyayım. Amına koyayım alana gidiyor lan. Ay adamdaki ballılığa bak amına koyayım alana. Güzeldi. Güzel aldım ama. Dördünde güzel aldım.